Okay, let's go.
Baksana.
Yani nasıl ki?
Mayın tarlası gibi.
Harbiden ha.
Sanki daha kalabalık gibi hissettiriyor.
İçeri. Sen nasıl 42 yaşındasın be hayvan? KarmaKardeş kanalına hoş geldiniz. Bugün Ajax Galatasaray maçının tepki videosunu çekiyoruz.
Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var.
Başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımızın
%80'i
abone
değil.
neden?
Neden?
Durun.
Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni?
Tamam. Şu anda 252 aboneyiz. Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. Video
Ama bir problem var. Neden abone olmuyorsunuz?
%80'lik kısım için diyor. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Yazı tura.
Formanın resmi maçı inşallah uğur getirir.
O kadar güzel ki.
Çok da güzel, şahane bal, kaymak formalarımız.
Alternatif.
Evet, kadro hakkında ne düşünüyorsunuz Serenay Hanım?
Singo'nun dönüşüyle ilgili çok mutluyum.
Ben de.
Barış'ın yedek oluşuyla ilgili çok mutluyum.
Ben de.
İnanılmaz.
Ya sadece keşke İlkay da yetişebilseydi, olabilseydi bu maçı çok güzel olacaktı bence.
Orayla.
Çünkü İlkay'ın futbol zekası bu maçta çok işe yarayabilirdi ama olsun.
Şöyle bir şey var.
Olsun.
Ajax'ın da en önemli oyuncularından biri kırmızı kart cezalısı Kenneth Taylor.
Ya şöyle Ajax zaten aman aman performans vermiyor aslında Şampiyonlar Ligi tablosuna baktığımızda da ama inşallah bizim için güzel bir gün olur.
İnşallah.
Ak oradan Singo'ya.
Singo.
Ay Singo iyi oldu ya döndüğü de inşallah potansiyelindedir yani.
Singo
Bu maçta en çok güvendiğiniz oyuncu Osimhen dışında. Çünkü Osimhen diyeceğinizi biliyorum yani.
Ben mi?
Victor.
<laughs>
Torreira.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben Lemina'ya çok güveniyorum.
Bana nedense Davinson bir güven veriyor.
Davinson.
Bu maçta da Abdülkerim'e ben o şey aynı şey.
Aynen.
Davinson çok güven veriyor.
İnşallah boşa çıkmaz güvenlerim.
7. dakikadayız.
Abdülkerim'in kestiği ortalar var ya, eğer o kestiği ortaları doğru servis yaparsa bence bugün bir şeyler olacak.
Aslında şöyle, ben kadroyu gördüğümde bana bir güven geldi. O kadar söyleyeyim. Kadro çok hoşuma
Kadro güzel.
Kadro Barış'ı kesmesi
gitti.
Onu diyecektim.
özellikle.
Barış'ı kesebilmiş, Singo'yu koyabilmiş, sakatlıktan döndü ama hani risk almayı da düşünebilirdi.
Singo gitti.
Ama alma ya o
Singo
Bu maçta da risk al yani.
risk değil mi?
Tamam yani.
Yani Süper Lig'de alma da buralarda al.
Burada al.
Ya defans anlamda çok fazla kapanıyorlar.
Ayak.
Röportaj görmedim ama bir tane oyuncular şey demiş. Galatasaray'da bizi korkutacak bir oyuncu yok demiş.
Bak tamam.
Zehirli oku atmış.
Evet evet. Ha.
Taç atışını Ajax. Bayrak kaldırıldı Sane için.
Uğurcan topa temas
Forma çok şık duruyor be.
Mükemmel.
Sane,
Of, çıkaramadı.
Lemina, Torreira.
Lemina Torreira meçleşmesine hastayım ya.
<laughs>
Jakobs orta. Stalo.
Çok fazla kapatmıyorlar mı içeriği ya? Kaç kişi duruyorlar içeride?
Evet.
5 mi?
Bütün adamları geride zaten.
Bir de defans ekstra.
Offside'dir o.
Osimhen pas ver, taca göndermek zorunda kaldı.
İleri yarı sahada adamları yok.
Bu kalecileri kaç 42 yaşındaymış ha.
42 yaşında.
Pas ver.
Jakobs'un şu mükemmel taçları.
Şalay kafa vuruşu. Weghorst yine döndü.
Ya faul falan yok be.
Weghorst'a faul. Sanchez.
Yani dar alanda böyle paslaşmalara gerek yok arkadaşlar, aman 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 aman.
Topu istedi, aldı.
Hiç gerek olmayan bazı hareketler. <laughs> Hiç tasvip etmedim.
Mario Lemina.
Aklım çıktı.
İçiyoruz.
Ya bu nasıl bir çalım? Of of. Çok kapatıyorlar ya.
Singo karşıladı. Torreira.
Niye geriye döndü lan?
Çok mantıklı, çok mantıklı.
Ha, ama açmak.
Şuna baksana.
Yani nasıl?
Mayın tarlası gibi.
Harbiden ha.
Sanki daha kalabalık gibi hissettiriyor.
Onlar 13-14 kişi gibi.
10 kişi geride, 20, 10 kişi de ileride.
Singo.
Orta.
Singo orta yaptı sana.
Kimin olabilir ki orada? 3 kişiyi 15 kişi tutuyor.
Ama bu riskli bir şey.
Evet.
Bir iki tanesi ileride kendini unutturuyor. Sonra biz baskı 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 yapıyoruz. Mesela defanstan birisi bile gaza gelse bizden ileriye çıksa bir kontra yeri sıkıntı. Kaleciyle direkt karşı karşıya.
Karşısına aldı Wijndal'ı, son çizgi.
Korner, korner, korner. Atma.
Neden? O kaleci çok yaşlı be.
Osman zıbam diye bir vursa aslında.
Kilolu falan da.
Bakıyor.
Oh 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 oh, ne güzel pres yaptık be.
Oo,
Çok mantıklı, çok mantıklı, harika hareketler.
Vur oğlum artık.
Yok be, çok geçti.
Singo şimdi. Singo. Orta Singo. Osimhen'e. Osimhen kontrol.
Nasıl vursun? Nasıl vursun ki orada diyordu.
Jakobs. Geriye Torreira.
Kaç kişinin içinde vurdu?
Aferin. Bitmedi ama hala da. Hadi lan.
Weghorst geldi.
Sakin olun, sakın çıkmasınlar, sakin.
Baskı Singo Sanchez. Gösteriyoruz kendimizi yavaş yavaş.
Çok heyecanlandım.
Sanchez.
Osman nasıl oradan çıktı vurdu?
Ben dedim ki o kadar kişi içinden nasıl vuracak?
Durun bir panik yapmasın.
Yok. Panik yapma sen. <laughs> Forma yiyor diyor ki panik yapmasın.
Singo'nun ortası. Osimhen kontrol. Osimhen bir de
Vursana artık, kurban oldum. Hadi çevir. Ya, vur lan gelişine.
Vur gitsin be Yakup.
Oo, oy.
Aferin vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Şöyle kapanan bir takıma.
Bir de zıbanda hani bütün gücüyle vurabildi. Onu nasıl yaptıysa.
Abdülkerim Klasen'le mücadele sol kanada bıraktı Jakobs. Jakobs orta Gay taç. 17.
Onlar sadece savunma yapıyorlar.
dakika Osimhen az önce pozisyon
Hiç şu an şey
Evet.
faydalanamamıştı. İşte Osimhen.
yapmıyorlar.
Şuna bak, şuna bak.
Abi bu ne?
2, 3.
Oradan.
kontrolde çat.
Aa!
42'yim falan demiyor. Reflekse bak adamdaki.
Osimhen'le gole böyle yaklaştık.
Yani 42 o nasıl?
Birkaç dakika. Victor Osimhen. Lemina pas. Şalay'ın koşu yoluna.
Şalaysa
Şalay
Çok geri kaldı.
yetişirsin.
Şalo.
Korner.
Kritik müdahale korner.
Korner, korner.
Köşe vuruşu kullanacağız.
Şalay bugün bayağıdır oynamadığı bir pozisyonda oynuyor.
Toplar çok ama çok değerli.
Barış'ın yerine oynuyor.
Direkt orta açtı içeriye.
Aya geldi penaltı noktasına. Osimhen
Gol!
Ay, sen nasıl 42 yaşındasın be hayvan? Sen nasıl 42 yaşındasın be hayvan?
pas ver.
Ay hadi.
Sara kafa gol. Sara kafa gol. Sara kafa gol. Sara kafa gol.
Gabriel Sara orta yaptı.
Sara kafa gol.
Kale
Sara kafa gol. Sara şut gol.
Sane.
Hadi be.
Yine dönüyor Gay.
Ah, sakin sakin.
Orada müdahale yaptı.
Kaptırmayın sakın.
Jakobs. Sara uzak bölgede orta. Gay karşıladı.
Şu tansiyonda onlar çıkmasın şu an.
Oscar Gloukh koştu. Torreira'yla kazanıyoruz.
Tamam bizde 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 bizde.
Baskımız. Pas.
Of of of, Osimhen'e bak be nasıl koşuyor.
Osimhen.
Nasıl panik yapıyorlar gördün mü?
Hı hı.
Singo.
Faul yok.
Sanchez. Faul.
Nasıl ya?
Ne oldu? Bir bak.
Wijndal'a faul. Maçın hakemi Singo ile konuşuyor. Pozisyon ekranda.
Ha, ondan yüklenerek evet ben onu görmedim.
Evet, bayağı adamı şey almış ya.
Karşılaşmanın hakemi ardından da faul kararı.
Onu görmedim.
Leroy Sané 3 kişi
Çıkarım.
Of be!
Of!
Sané, Sané, Reger'le mücadele.
Sen nasıl bir kralsın? Devam et.
Sané hızını kullanıyor.
Oğlum pas ver artık, çok çıktın.
Dribling Sané'den. Sané, Reger her şeyin önünde yapamadı, topu kazanamadı.
Allah'ım çok güzel geldi. Sonu gol olsun.
Şalay ceza alanına baktı.
Bir daha.
Şalay orta.
Gol hadi.
Sara top dışarıda.
Ah ah.
Gabriel Sara.
Boşa gitti pozisyon ya. Sara değil de öndeki Osimhen olsa.
Kafa
Leroy
Ne çıktı
yumuşak.
Sané.
be?
Nasıl çıktı be? Ayağına ne yaptı öyle yapıştırdım.
Ne çıktı ya?
Almanya milli takımla açıklanacak.
Baksana.
Sané. Sara.
Abi yakınlaşsana şu adama.
Sara pası Wijndal. Sané geldi Wijndal.
Ah parlama bu.
Yardımcı hakemin bayrağı havada. Kerim. Sara topu istedi yerinden.
Arada bir hızlanıp arada bir sakinliyoruz.
Lemina.
Her seferde de top bizde kalıyor. Bu güzel bir şey.
Sanchez.
Evet.
Uğurcan.
Ya bunlar muhtemelen Weghorst'la ileri uçta faul almaya oynayacak gibi geliyor bana.
Heitinga elini kaldırdı. Gofs'u işaret etti oyunculara. Oscar Gloukh araya girdi.
Duran top vuracak güya.
Singo, Sané.
Muhtemelen öyle bir şey olacak.
Leroy Sané. Abdülkerim. Torreira.
Aa!
Kio.
Nasıl kaçtı o ya?
Yapıcı kuruyor
Bu taraf bomboş. Şalay tarafı bomboş aslında.
Kendini de unutturdu aslında.
Oğlum Şalay tarafı bomboş.
Sanchez, Davinson Sanchez.
Çevir oyunu.
Şu saatten sonra olmaz, doldu tamam.
Doldu da.
Abdülkerim. Abdülkerim orta. Osimhen.
Oğlum ya.
İçeride kimse yok ki. Niye doldurmuyorsunuz ki? İşte Icardi olsa, ikisi bir olsa birbirlerini o kadar güzel besliyorlar ki aslında.
Oscar Gloukh, Wijndal.
Çok güzel servis yapıyorlar birbirlerine aslında.
Klaassen.
Taktiksel oynuyorlar ya.
Tamamen toplu.
Evet, onu anlatmaya çalışıyorum.
Gidip toplu geliyor böyle.
Kurt sürüsü gibi.
Tokyo.
Çıkartın artık şunu.
Vuracak, vuracak, vuracak. Aman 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 aman. İki oynamaya başlayınca hemen kaleye gelme fırsatı buluyorlar.
Dışına gelecek şimdi.
Hı hı.
Evet maalesef.
Okan Hoca da Şalay yanına çağırdı. Torreira'dan Yuri Baz
Sanki.
Ay
Çok kötü çıktı ha.
ayağa kaydı. Guluk
Böyle çok hızlı geliyorlar. Ay.
arkasına Mika Gott.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Geçmiş olsun. Of neyse ki çok hızlı gitmiş.
Gay orta direkt Uğurcan.
Of.
Uğurcan çıkarttı Abdülkerim.
Ya niye tekrar oraya?
Panik böyle bir şey işte. Panik böyle bir şey işte.
Gabriel Sara.
Çıkın artık lan.
Topu şimdi orada.
Orada çıkaramıyorsan ileriye taca çıkar ya.
Evet.
İlla tamam orada almak zorunda değilsin.
Ortaya Abdülkerim döndü top.
Allah'ım.
Ya buraya döndürmesene.
Dışarı gitti. Oscar
Ay girdi sandım.
37. dakika Ajax'ın etkili geldiği an.
Bak 3 kere geldiler ha.
Şalay. Şalay geçti.
Faul.
Aa, faul.
Kart.
Düşürüyor Şalay.
Aynen öyle.
Yellow card.
Aynen öyle.
38. Kaleyi bulan 3 şut.
Sara kafa gol.
İkisi Galatasaray'dan çok net 2 gol pozisyonu.
Ben buna bakmayayım. Hadi bakalım.
Osimhen'de bulmuştuk.
Şöyle bir penaltı.
Bakayım ya da biraz.
Topun başında.
Tam koordinat ver diye. Sıkıntı yok.
Aa, hadi. Sihirli hareketler yaptı. Hadi işe yarasın hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
İçinde oyuncuları uyaracak, bekle dedi Sara'ya.
Sara kafa gol.
Osimhen, Şutalo ikilisi. Onlar hakemin yanında şu anda.
Ne zaman böyle yaptıysa gol atıyoruz.
Tamam, yakında profilde aldılar.
Durun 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 durun.
Hadi.
Sara ortayı yaptı.
Ya Allah.
Gay karşıladı, faul.
Aa, olsa bile gol olsa bile vermeyecekti.
Ne oldu orada ya?
İçeride faul var diyor.
Burada
<laughs> Singo da yani ya.
Va ama. Ne yapıyor? Şöyle şey.
Böyle öyle böyle.
Ama gerek var mı?
Yeter lan.
Gol olsa mesela iptal edecekler.
Evet, gerek yok.
Çok mantıklı.
Sané'ye gönderdi.
Evet. Hadi bakalım.
Oğlum sana ne biçim geçersin sen bak ben biliyorum.
Dribling halinde Sané gitti. Sané sokuldu.
Allah'ım Allah'ım.
Sané pas. Sara baktı.
Sana bir şey yap.
Şimdi sol kanat Şalay. Bir çalım denedi.
Yapamadılar.
Şalay geriye. Kontrol Jakobs. Orta Jakobs.
Offside.
Offside'dasın, çık.
Götz.
Oscar
Oha! Bu faul ama. Muhtemelen aynen. 3 kişi aynı anda.
Singo bak kart görecek.
Torreira tek top Osimhen'e doğru. Osimhen kontrol etti.
Of.
Offside yoktur inşallah.
Şimdi pas Sara'ya. Gabriel Sara tek top pas. Stalo uzaklaştırıyor.
Keşke vursaydı ya.
Yuri Bas kritik müdahaleyi yaptı. Singo geldi. Torreira baskımız Oscar Gloukh. Maçın hakemi avantajda
Abi.
Nasıl bir...
bıraktı. Önce faul kararı verecekti. Sonra devam ettirdi.
Tamam.
Davinson Sanchez.
Veriyormuş zaten faul de. Nasıl bir ayaklanmaydı o?
Lemina. Sara Lemina.
Bir anda.
Evet.
Solda Jakob. Jakobs.
Çok Şalay bugün iyi değil o tarafta ya.
Duran bekledi.
Bayağıdır orada değil çünkü.
Adam uzun zamandır oynat geride, oynat geride. De ki hadi bu sefer ileriye çık.
Bayağıdır.
Osimhen indirdi Sane.
Oğlum yürü.
Leroy Sané döndü. Sané, Osimhen.
Sane tek başına FIFA oynuyor gibisin.
Osimhen geri.
Oğlum topu göremiyoruz ki, nasıl bir kalabalık o ya.
Sara orada Klaassen. Okiyo, Oscar, Weghorst Abdülkerim.
Allah'ım Allah'ım.
Abdülkerim be.
Bardakçı.
Abdülkerim Bardakçı.
Ne sektirdiniz be?
Sara, Osimhen. Şimdi Sane.
Of.
Yine
Vur işte be. Bir vursana bir şey dene. Offside, offside,
Offside.
Sane offside.
offside, offside.
Yardımcı bayrağını kaldırdı.
İşte ileriye çıkana kadar mesela ikinci kontrol yapmak yerine vursana.
Gay ilk yarı bitiyor.
Çok mantıklı.
Ajax 0, Galatasaray 0 ilk yarı skoru.
Bitir Berat.
Champions League resmi sponsoru.
İlk yarı sona erdi. Ben güzel yönettim.
Tamam, ben hemen ilk yarıyla alakalı bir şey eklemek istiyorum.
Parmak.
Demezsem kudururum.
Ekle abi.
Torreira.
Şöyle ki ilk yarıda gördün izledin ki Şalay ileriye yetişemiyor haklı olarak. Haftalardır bekte oynamanın verdiği şeyden dolayı olduğunu düşünüyorum.
Lemina'dan pas. Torreira.
Madem öyle ve Sayın Buruk Bey.
Buruk.
Abdülkerim çizgiye, Şalay, Şalay önündeki alanı değerlendirdi.
Ne? Evet, Şalay hala oynuyor. Neden Icardi'yi çıkarıp Osimhen'le beraber çift forvet devam etmedin?
Jakobs yanında, Şalay süratli ceza alanına. Jakobs yeniden Şalay, Şalay.
Gol.
Osimhen yerde, Osimhen, gözler maçın hakeminde offside.
Demek istediğimi anladın mı Berat?
Evet.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor, offside.
Yani Icardi'yi çıkarsa en azından ikinci yarıya öyle başlasa geçenki maçta yaptığı gibi çok güzel bir şekilde birbirlerine servis yapabilirlerdi ama
Şalay. İşte bu vuruş Şalay. Kaleci pas ver. Sektirdi topu.
bir şey demek istemiyorum.
Osimhen geldi.
Bir şey yapmadı, bir şey yapmadı.
Yok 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 yok.
Oyun devam ediyor.
Çıkın işte hadi.
İtiraz etti dördüncü hakeme.
Pas ver.
Şalay, Sane. Kontrol edemedi ama Osimhen geldi aldı.
Oo.
Bir daha ver.
Osimhen'den Şallay'e. Şalay, Yuri Bas'la mücadelesi.
Tamam, tut tut, bas dön. Bas dön.
Geriye döndü.
Aynen.
Sane.
Çıkar.
Leroy Sane. Şalay.
Osman offside'dasın oğlum ya.
Şalay orta. Pas ver.
Osman şu offside sorununu çözmesi gerekiyor ya.
Osman niye bu kadar çok offside'a giriyor ya? Sürekli offside'da.
Gol olsa burada sinir krizi şey edeceğiz şurada.
55. dakika bitmek üzere, 0-0'lık eşitlik var. Dots Sanchez'i geçti.
Of ya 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 vuracak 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 vuracak.
Singo'ya rağmen pas. Reger.
Guluk, Oscar Guluk bir çalım. Şut pozisyonu aradı, çekti Guluk.
Oğlum geldiler.
Sol kanada.
Geldiler abi.
Orta, Torreira karşıladı. Sane offside bayrağına kaldırılıyor bu
Bu ekran süremizi ne yapacağız Dilan ya?
Abi geldiler abi.
arada. Endirekt serbest vuruş.
Icardi, Icardi, Icardi,
Çift forvet. Çift forvet.
Yardımcı hakem bayrağını
Icardi,
Çift forvet.
kaldırdı.
Icardi,
Pozisyon siyahlardan
Forvet.
Icardi, Icardi,
sonra.
Yer.
Teker, Oscar Weghorst geldi.
Icardi.
Oha!
Davinson Sanchez'e faul. Şalay geldi. Kazandık Lemina'yla. Lemina bir de çalım.
Vursan keşke artık ya. Madem giremiyoruz içeriye, niye vurmuyoruz uzakta?
Lemina. Lemina döndü. Sane çekti. Sane orta.
Of.
Gol! Victor Osimhen!
Of, hiç beklemiyordum hiç.
Ben çıktı sandım ama Sane.
Şey gibi oldu hani Mertens bir şut çekiyordu, Icardi kafayla dokunup golü
Asist yapıyor. Olması gerektiği yerde.
Ay.
Şükür ya.
atıyordu. Onun gibi oldu.
Çok şükür ya.
Ben offside diye ilk başta hemen sevinmek
Ben de.
Lemina.
istemedim.
Bak.
Hakeme baktım, gol.
Mario Lemina.
Of.
Sane. Singo bindirme. Sane orta.
Offside yok.
Offside yok.
Osimhen. Yuri Bas.
Ama harika ya.
O ama rokete kafa atmış bu adam ya.
Ağlara gitti.
Bir şey değil mi?
Çok şükür Allah'ım ya.
Ne editler gelir ha şimdi pozisyona.
Victor Osimhen.
Çok şükür
Üst üste
Ne kadar harika bir
Allah'ım ya.
Avrupa maçında gol.
pozisyon ya.
Osimhen denedi iki kez ilk yarıda olmadı, şimdi oldu.
Sané'nin bir şey yapacağı belliydi. Osimhen'in o oyunu sezişi var ya. Ben önce niye sevinemedim biliyor musun? Yan hakeme baktım offside mi ki diye.
Of. Offside sandın değil mi? İlk ben de öyle şey yaptım.
Bir işaret geldi şimdi. Orta uzak bölge Uğurcan çok rahat.
Evet.
Uğurcan.
Uğurcan. Ayrıca öncesinde faul var.
Lemina da yerde. Maçın hakemi de serbest vuruşu işaret etti.
Böyle garanti alması çok iyi.
Uğurcan serbest vuruşu kullanacak.
Evet.
Teker teker geçiyoruz turları.
Bu arada 10 gole ulaştı.
Avrupa'da alacağız kupayı.
Maçlarda bugün ilk yarıda geçen
Teker teker geçiyoruz.
İşe yaradı, işe yaradı, işe yaradı, işe yaradı.
Haydi.
Barış Alper
İşe yaradı Barış.
Barış, Barış.
Aradan kestiler.
müdahale beklentisi.
Çok güzel gitti ama.
Penaltı bekliyoruz. Penaltı bekliyoruz.
Penaltı mı bekliyoruz?
Neden?
Osimhen
El mi var?
Koluna mı çarpmış?
elle müdahale için hakeme itiraz ediyor.
Eline mi çarpmış? Vara gidin, vara gidin.
Oyun devam etti.
Yok, devam ettirdi. Pozisyonu bir görsek biz orada şey yap.
Oyun devam etti. Godts topu aldı.
Dinliyor.
Maçın hakemi video yardımcı hakem biri Delajo'yla konuşuyor şu anda.
Hadi.
Gözler Benoit Bastian'da. Gay. Şu anda potansiyel bir penaltı incelemesi yazısı
Hata
Şu an her
geldi.
kesmez de.
şey olabilir. Şu an her an bir şey olabilir.
Weghorst ceza alanında. Weghorst Lemina. Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Oyunu durdurdu.
Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Potansiyel penaltı.
Bekleyin dedi.
Dur.
Potansiyel penaltı için bekleyin.
Ay,
Marş işe yaradı. Marş işe yaradı.
bunlar da bile 5 saniyede dönüp geliyorlar, heyecanlı kalmış.
Maçın hakemi bir anda oyunu durdurdu. İnceleme var.
Pozisyonu bir görebilsek hadi bismillah.
Victor Osimhen hakeme döndü.
Bakayım.
Az önce Barış Alper ortaya çevirdi.
Penaltı.
Aa, penaltı.
Penaltı.
Penaltı bu.
Penaltı.
Bu penaltı.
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 Burada
Oha!
Penaltı. Eli açık.
monitöre gidiyor şimdi. Monitöre gidiyor.
Verecek. Vara gitti, verecek. Verecek. Yeah! Teker Teker geçiyoruz turları Avrupa'da
Turları.
Çıkarıyor.
alacağız kupayı.
Barış Harika çizgideki oyuncuları uyarıyor.
Isıracağım bir şeyleri.
Ha, ben direkt yorganı ısırırım.
Osi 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 osi.
Osi baba, osi baba.
Osi. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah.
Victor Osimhen ve pas ver.
Bismillah. Bismillah ya Rabbim yardım et, ya Rabbim yardım et. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Osimhen! Victor Osimhen!
Osimhen!
Farkı ikiye çıkarıyor. Victor Osimhen!
Ben bu Galatasaray'ı çok seviyorum.
Farkı ikiye çıkarıyoruz.
Lay lay lay
Lay lay lay lay lay lay lay.
Klasen.
lay. Ama bu diyerek sana yüz tuttu.
Ştano. Taders.
Sarının yanına kırmızı koydu.
Yuri Bas.
Yıllardan beridir hep seninle olduk. Cimbom sen bizim her şeyimizsin.
Alders.
Lay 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 lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay
Ajax'ta
lay
lay.
oyuncu değişikliği
lay lay lay.
Lay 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 lay.
Böyle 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 böyle.
Sane.
Of be!
Oley!
Topu uzaklaştırdı.
Of be!
Sane. Taç. Barış Alper bıraktı Jakobs'a.
Sane mi çaktı onu öyle?
Leroy Sané uzaktan dışını taç atışlarında da
Jakobs
Orta atışı
uzun
ortayı yapacak.
gibi yapıyor.
mesafeli
Haydi.
Bir koyacağız.
kullanıyor Jakobs maçın başından bu yana ceza
Bir kafa.
Aynen öyle.
alanına gönderdi.
Haydi.
Klasen karşıladı.
Gelişine vuracak Torreira yok mu oralarda?
Neredeydi Torreira?
Götz. Singo.
Bak bak bak.
Hiçbir şey yok. Hayır hayır, omuz omuza mücadele.
Yaptığını gördün mü kız?
Wilfred Singo ayakta kaldı. Uzun mesafeli Barış Alper'e.
Galatasaray. Aferin sana.
Barış Alper Osimhen'e.
Ah be.
Araya girdi.
Ah.
Gitse var ya.
Yuri Bas, Reger, Davinson Sanchez.
Aferin sana.
Şimdi Sané. Leroy Sané.
Allah'ım.
Sanchez.
Of birine
Torreira çarptı.
Sakin sakin
çok fena.
Sanchez Lemina.
sakin.
Lemina'dan pas Jakobs'a. Jakobs'tan sol kanada. Osimhen.
Osman senin sol kanatta ne işin var?
Victor Osimhen. Barış Alper'e. Karşıladı Bas. Klasen. Gay. Şallay'ın baskısı.
Osimhen Osimhen'e pas atsaydı her olurdu <laughs> orada.
Mokio. Lemina geldi baskıya bu kez.
Biraz daha pres, biraz daha pres.
Albers.
Hadi.
Evet.
Bir şey olmayacak, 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 bir şey
Mesafeli Uğurcan çıktı. Uğurcan
Oğlum kale boş lan, kale boş.
olmamalı, bir şey olmamalı, bir şey
Kazma! Allah'ın kazması.
Oğlum kale boş.
çıktı.
Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Götz vurdu, top dışarıda.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Ben FIFA'da böyle hatalar yapıyorum. Aynı onun gibi oldu.
Ama Uğurcan onu yeseydi çok kötü etkilenecekti.
İşte az önce bu pas savunma
Evet.
Aslında mantıklı bir şey yaptı çıkarak.
arkasına
Ama şey yaptı, tutamadı.
Geçen sene götürdüydüm ya.
pas ver.
Ben niye sos?
Serbest vuruş, elle müdahale.
Faul yaptık. Ha, elle miymiş?
Aa evet.
Evet.
Davinson Sanchez'in eliyle müdahalesine serbest vuruş kararı çıktı.
Sargılı el şey olmuş. Rabbim muhafaza eylesin kalemizi.
Elius
Yakup sen kimleri kimleri savundun oğlum?
Lemina.
Oğlum o ne güzel bir pas.
Şimdi Osimhen, Stalo'nun faulü mü?
Maşallah maşallah.
Hayır, Osimhen.
Osman öyle şeyler yapmadı beyefendi. Bir daha izleyin aynı pozisyonu.
Maçı şaşırdı, inanılmaz. Klaassen de serbest vuruş hemen kullandı.
Hayırdır?
Anlamadı bizim oyuncularımız. İleri doğru gittiler. Hatta Ajax oyuncular dahi serbest vuruşu bizim kullanacağımızı düşündüğü için bırakmışlardı.
Herkes Ajax'lılar da biz yaptık diyor. Hakem diyor ki Osimhen yaptı. Bir de kart gördüler.
Klaassen sonra anladı. Hemen kullandı serbest vuruşu.
Ama anlamadılar abi seni şu an.
Maçın hakemi de izin vermedi bu sefer.
Bak sakin sen.
Verdiği kararın anlaşılamaması sebebiyle orada dengesiz yakalanacaktı.
Bakayım. Çünkü Osimhen yapmadı bunu.
İşte burada yaşananlar ekranda.
Bir şey yapmam o. Aa.
Biz faul beklerken
Hakem orada birazcık canı sıkıldı.
Salaklık etti.
Ajax'a verdi ki Lemina solda Barış Alper.
Barış'a, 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 Barış'a.
Barış Alper topu aldı şimdi.
Çok, çok hızlı çıkabilirsin sen.
Barış Alper. Jakobs.
O ayağından sekti, kontrol yapamayınca geriye.
Barış Alper. Şimdi pastaneye.
Çok hızlı ama, çok hızlı ama.
Leroy Sané çalım.
Ama o Leroy Sané toptan da hızlı.
Leroy Sané sekti.
Barış Alper orada vur.
Barış Alper vurdu. Döndü, elle müdahale, penaltı. 76 bir penaltı daha.
Gerçek mi bu? Bu gerçek.
Aldı.
Hat-trick geliyor.
Kritik müdahale.
Dur abla.
Barış Alper hakeme döndü.
Ne diyorsunuz?
Maçın hakemi penaltı noktasını
Barış Alper var ya, Barış Alper sana helal olsun.
Bak bir dakika. Şaka gibi ya. Üçüncü golü atacağız şu an atacağız.
76.
Penaltı, ikinci penaltıyı aldık.
dakika. Osimhen Sané'ye bırakıyor.
Bakayım. Oy!
Alves burada.
Aferin sana.
Barış Alper'in bu şutu, elle müdahale.
Net penaltı asla iptal edemezler.
Ben bir gol olurum artık.
Penaltı kararı.
Dur dur gol atalım da hadi aynı şeylerle.
Yanlış.
Ay ne olur gol olsun bu sefer gibi.
İşte bu kare.
Bismillah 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 Allah'ım bismillah.
Osimhen hat-trick için geliyor.
Göremiyorum.
Allah'ım hat-trick nasip et Allah'ım nasip et Allah'ım nasip et Allah'ım.
Victor Osimhen. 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 Victor Osimhen. Victor Osimhen. Gece onun gecesi. Gece Galatasaray'ın gecesi. Victor Osimhen. Bu akşam Galatasaray'ın akşamı.
Durun. Ben niye?
Ne kadar güzel bir duygu bu.
Ne kadar güzel bir akşam.
Victor Osimhen hat-trick.
Kalplerde yıldız, gönüllerde ay, şampiyonsun Galatasaray.
Barış Lemina, Barış Alper boş, Lemina, at Barış Alper'e.
Of of of.
Barış Alper
Barış Alper'e.
Abi harika sunuyor. Kim bu abi ya?
topun yönünü gösteriyor ama gitti ceza alanına. Barış Alper Şalo karşısında yerde vurdu.
Sendeyiz Barış. Ay çok güzel be Barış.
Klaassen döndü.
Bir daha el yok muydu?
Şallahi Yeniden Barış Alper faul.
Bir el daha yok muydu?
Bir el daha.
Bir el daha be abi.
Abi direnci değilim. Yanlış anlama.
Ama pozisyonlar o kadar net ki.
Barış Alper topla giderken etti.
Çıkıyor.
Taraftarın alkışını aldı. Oynanan
Oo, Victor Osimhen.
da 3 gol attı Victor Osimhen.
Mauro Icardi.
Aynı zamanda Burak Yılmaz'dan bu yana Galatasaray formasıyla Avrupa arenasında hat-trick yapan ilk oyuncu oldu
La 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 la. Mauro Icardi.
Mauro'nun tam ismini söyler misin bana lütfen?
Victor Osimhen.
Mauro Emanuel Icardi
Sanchez,
Duymak
Ribeiro.
Sanchez, Stano.
keyif veriyor duymak.
Mauro
Sanchez,
Emanuel Icardi Ribeiro.
Emanuel Ribeiro.
Duymak keyif veriyor arkadaşlar.
Weghorst, Lemina.
Pozisyon al.
Sesi geliyor mu bilmiyorum ama
Gelmez olur mu?
Gelmez mi ya?
Sevemem şarkısı.
Gelmez olur mu?
Cep telefonlarının ışıklarını açtı Galatasaray taraftarı.
Yapayalnız. Tüyler diken diken.
Bak vallahi billahi.
Vallahi çok iyi hissediyorum çok.
Anlatmak zorundayım ama bir taraftan da onların şovuna bakıyorum.
Adam şöyle anlatıyor.
Amsterdam'da Johan Cruyff Arena'da cep telefonlarının ışıklarını açtılar.
Burası Samiyen, buradan çıkış yok.
Yerine sevemem söylüyorlar.
Burası Samiyen, buradan çıkış yok.
Buradan çıkacak.
Bay bay, bay bay.
Oho, ne biçim gidiyorlar.
Hepsi gidiyor.
Bay bay hepiniz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ağlıyor çocuk. <laughs> Bay bay.
Maç bitmeden tribünden evine gönderen Galatasaray'ın performansı bu.
Bay bay.
<laughs>
Ajax'lı çocukların gözyaşları, Galatasaraylı çocukların sevinci
Aa, Lemina'yı çıkardı bir de. Kim geldi? Diğerini görmedim.
Ulan 10 kişi oynuyordu bu saatten sonra.
bugünün karesinde.
Barış Alper evet girdi ve etkisini gösterdi.
Gay.
Evet, aferin.
Öyle olacaksa girsin
Gay ortayı yaptı.
Kesin.
zaten.
Uzak bölge Weghorst
Yok bir şey, yok bir şey, yok bir
Kesin ben.
dokunamadı. Top dışarıda
şey, yok bir şey.
Evet, sen hep böyle söyle.
Uğurcan. Mandala
<laughs>
Evet.
top dışarıda zaten. Out. Eren'i geçti.
Yok bir şey, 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 yok bir şey.
Weghorst. Weghorst.
Bir şey yok işte, bir şey yok.
Eren Elmalı.
Oo, Eren
90+2.
Eren Elmalı.
Elmalı, ooo, Eren Elmalı.
Eren Elmalı.
Uçtu topa, uçtu, şuna bak.
Eren ilk anda dokunamadı. Weghorst sonra bir duvarla
Aa, ben Uğurcan çıkardı
Bahane.
Eren.
sandım ya.
Niye Eren Elmalı'yı o zaman tezahürat yapalım?
Hayır, şey bir değer kurtarır bir şey olur ya, adam kalecilik
Weghorst'un üzüntüsü Eren ekranda.
Uçtu, uçtu.
görevi yapmış.
90+2.
Ve eller nasıl uçulur gösterdi.
Burida. Köşe Icardi topu istedi.
Offside yok, offside yok, offside yok.
Icardi'ye pas. Icardi ceza alanı. Icardi. Icardi.
Ay kurban oldum. Canını yediğim bir taneciğim.
Çaprazdan vurdu topa.
İşte bak son vuruş böyle bir şey
Direkten döndü top.
Çok mükemmel vurdu be.
işte bak. Bak Osimhen'de bu yok bak.
Berkan. Sanchez baskı sonuç getirdi.
En sevdiğim Icardi.
Davinson Sanchez. Sanchez Icardi düşündü.
Nasıl güzel
Oğlum
Pas ver.
vurdun, nasıl güzel vurdun.
çok güzel vurdun ya.
Aşkın olayım.
Yine de seni.
Galatasaray.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri. Buralar sayende yok şikayet.
Uçondan pas.
Aşkın olayım.
Eren. Barış Alper.
Tek de çıkarabilsen orada.
Leroy Sané'den baskı.
Mesela şöyle.
Berkan da geldi. Alders faul.
Bak ama Sane gidince faul olmuyor.
Osimhen'in yüzü çok güzel gülüyor bu arada.
Victor Osimhen, Torreira, Osimhen hat-trick yaptı.
Hat-trick yaptı.
Diyor.
Osimhen var ya hat-trick yaptı, çok mutluyum.
Türk takımı. Ajax 0, Galatasaray 3.
UEFA Champions League resmi.
Uyuyarak açtığımız maçı kutlayarak kapatıyoruz çok şükür. Maçın adamı da Osimhen. Ben çok mutluyum. İlk yarıda bir şeyler eksikti. İkinci yarıya değişiklik çok işe yaramış. Barış Alper böyle oynayacaksa hep ikinci yarı girsin.
Aynen.
Yani 90 dakika oyunda kalmasına gerek yok. Okan Buruk da inşallah bu ısrarından vazgeçer.
Vallahi o kadar keyif aldım ki hele şu ikinci yerden. Ya ben üçüncü golü atacağımızı hiç düşünmüyorum. 2 ile kapatırız diye düşünüyordum.
Ya benim niyetim isteğim 4'tü. Bugün Berat'a da söyledim. Berat da öyle istiyordu.
Ben 3-2 dedim.
Evet.
3-0 oldu. Yani tahminlerimin çok üstünde bir maç oldu.
Abone olmayı, beğenmeyi, <laughs> yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kanamayı
Sonraki maçta görüşürüz.
Abone.